Merhaba sevgili arkadaşlar. Canım kısır istedi. Hep birlikte kısır yapacağız. Malzemelerimizi geçelim. Demlenmiş köfteli bulgur, havuç, biber, salatalık, domates, marul, mor lahana, dereotu, maydanoz, soğan, nane. Ayrıca en önemli malzemelerimiz biber ve domates salçası. Bunlar kesinlikle ev yapımı olacak. Hazır salçayı kullanmayın. Çok lezzet olmuyor. Mutlaka ev salçası olmalı. Şimdi yapıma geçelim. 2 bardak bulguru kabımıza koyuyoruz. Gördüğünüz gibi tane tane. Ve ev yapımı salçalarımızı ekliyoruz. Daha kolay karışması için yağ koyuyoruz. Çok güzel karıştırmamız gerekir. Salçayı iyice yediriyoruz. Yağımızı ve salçayı yedirdik tane tane. Şimdi yavaşça malzemelerimizi ekliyoruz. Domatesimizi en son koyacağız. Yoksa sulandırır. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Şimdi limonu ekliyorum. Sonra bunları karıştırıyorum. Ayrıca tuz koymadım çünkü biber ve domates salça tuzluydu. En son domatesimi ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi tadım zamanı. Tadı efsane. Arkadaşlar hepinize afiyet olsun. Abone olup bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.